Haşmet Babaoğlu. Hastayım. Öyleyse varım zokası. Masmavi denize karşı kıyıya atılmış bir şezlong. Boş. Oturup keyif çatacak birini bekliyor. Belli ki ortalarda öyle birisi yok. Sosyal medyada rastladığım bir fotoğraf bu. Üzerine de hayatın lükslerine dair bir not düşürülmüş. En başta sağlık yazıyor. Lüks kavramı buradan mecazen kullanılmış. Ulaşılması zor konfor ve ancak belli kesimlerin elde edebileceği maddi fazlalık anlamında. Bakıyorum. İçimden yahu diyorum. Sağlık ne zaman seçkin bir istisnaya dönüştü? Biz bu zokayı nasıl yuttuk? Çok değil. otuz yıl kadar önce hasta olmak istisnaydı. Normal olan sağlıktı. Vasat oydu. Şimdi sorsanız herkesin kafası bulanır. Yok canım, yok canım dersiniz. Sağlıklı olmak çok zor. Hep hastayız. Hatırlıyor musunuz? Medya ve sağlık endüstrisi el ele, medya ve sağlık endüstrisi el ele verdi. Önce sağlıklı yaşam teranesini yaydılar. Önceki yıl söylediğini ertesi yıl inkar eden hekimler ekranlarla dolduruldu. Kafalara şu çakıldı. Sağlıklı yaşama ancak zemini dikkat ve endişe taşlarıyla döşenmiş zorlu bir patikadan gidilebilir. O halde kendi halindeki yaşam sağlıksızdı. Hani neredeyse yaşamak sağlığa zararlıdır diyeceklerdi. Tam bu noktada sıradan insan tokadı yedi. Kıçın üzerine oturdu işte. Üzerine kalp ve dolaşım hastalıkları istatistikleri ve kanser canavarı hakkında yayınlar geldiğinde ayağa kalkacak hali kalmamıştı. Derken pandemi ve tıbbın ahtapotu andıran iktidar gösterisi eklendi. Biraz toparlanınca da kendimizi polikliniklerin bekleme salonunda bulmaya başladık. Sağlık lükse, bunu böyle düşünüyorsak işimiz bitmiş, bitirilmiş demektir. Lakin endüstri böyle düşünmemizi istiyor. Akrabalarıma bakıyorum. Lükse ulaşacak kadar seçkin ve zengin olmadıklarına göre herhalde hep hastayız kararına varmışlar. Sağlık sigortaları kadar hükümleri geçiyor. Hatta hastalıklarına tutkuyla bağlılar. Bunları konuşuyor muyuz hiç? Nerede? Cız. Not defteri. İçinin sessizliği senin servetindir. Onu kaybetme de neyi kaybedersen kaybet. Zaten başka kayıp da yoktur.